Merhaba sevgili öğrenciler. Uzaktan eğitim kapsamında bugün EBA'da sözcükte yapı ek kök bilgisiyle ilgili konu işlendi. Biz de hemen ders videomuza çektik. Sizlerle paylaşacağız. Daha sonra da WhatsApp üzerinden, k üzerinden de çalışmalarımıza birlikte devam edeceğiz arkadaşlar. Sözcükte yapı ek kök bilgisi. Biz bu konuyu zaten daha önceden de işledik. O yüzden Kaygılanmaya gerek yok. Sıkıntı yapmaya gerek yok. Sözcükte yapı dediğimiz zaman kök ve gövdeden başlayalım. Kök neydi arkadaşlar? Bir sözcüğün anlamlı en küçük parçasına kök diyorduk. Köklerin yapım eki alarak türemiş haline ise gövde diyorduk. Peki kökleri biz isim kökleri ve fiil kökleri olarak ikiye ayırmıştık. İsim neydi öncelikle? Varlıkları karşılayan kelimelere isim diyorduk değil mi? Ev, kitap, ağaç, telefon, çay, sınıf, su, insan... Bunlar bir varlık ve bunları karşılayan kelimelere biz isim diyoruz. Fiil kökleri ise iş oluş hareket bildiren kelimeler fiillerdir. Fiil kökleri mekmak maslar eki alabilirler. Eğer bir kelime mekmak maslar ekini alabiliyorsa o kelime o kök fiil soylu bir köktür. Peki bakalım. İsim olan kelimeler mekmak maslar ekini almazlar. İnsan ve kitap isim arkadaşlar. Bunlar mekmak maslar ekini alabilirler mi? Bir bakalım. İnsan mak Kitapmak mak diyebilir miyiz? Diyemeyiz. O yüzden bunlar nedir arkadaşlar? Fiil değil isimdirler. Peki kelimemize bakalım. Bak, iç, yaz, izle, oku, sor, bil, koş, oyna. Bunlar kelimemizin kökleri. Peki bunlar masal ekini alabiliyorlar mı? Eğer alabiliyorlarsa bunlarla ne diyeceğiz? Fiil kökü diyeceğiz. Bakmak. Evet anlamlı oldu. İçmek. Anlamlı oldu. Yazmak. İzlemek, okumak, sormak, bilmek, koşmak, oynamak. O zaman şu köklerimize biz ne diyeceğiz arkadaşlar? Fiil kökü. Neden? Mek ve mak, mastar ekini alabiliyorlar diyeceğiz. Ek. Ek neydi? Türkçemiz arkadaşlar sondan eklemeli bir dil olduğu için kelimelerimizin sonuna hep biz ekleri getiriyoruz. Ekli sözcüğün yapısına sonradan katılır. Tek başına anlamı olmayan, eklendiği sözcüğe çeşitli anlamlı görevler kazandıran unsurlardır. Ekleri de görev bakımından ikiye ayrılırlar. Yapım ekleri ve çekim ekleri diye. Yapım ekleri sözcük kök ve gövdelerine gelerek yeni sözcükler türetirler. Yapım eki alan kelimeye de biz ne diyorduk arkadaşlar? Türemiş kelime diyorduk. Peki çekim ekleri neydi? Eklendiği kelimenin anlamını değiştirmeyen eklerdir. Değiştirmez anlamını. Kesinlikle değiştirmiyor. O zaman yapım ekleri kelimenin anlamını değiştiriyor. Yeni bir anlam kazandırıyor. Ama çekim ekleri eklendiği kelimenin anlamını değiştirmiyor. Bunları tek tek örnekler üzerinde inceleyelim. Tekrar ediyorum. Yapım ekleri sözcük, kök ve gövdelerine getirilerek yeni sözcüklerin türetilmesine yarayan eklerdir. Örneklerimize bakalım. Sidelia hazır mısın? Sidelia ye yeni kalemli kalmış cümlesinde. Kalemlik sözcüğüne bakalım arkadaşlar. Kelimemizin kökü ne? Kalem. Peki lik ekini alarak yani yapım eki almış. Yeni bir anlam kazanmış. Kalem yazı yazmaya yarayan bir araçken kalemlik kalemlerin konulduğu bir kap anlamında. Öyle değil mi? Yeni bir anlam kazandığı için ki kazandıran ne? Şu lik eki. O yüzden o eki biz ne diyoruz? Yapım eki diyoruz. Feride bugün dersler başladığı için sevinçli misin? Feride bugün çok sevinçliydi. Evet dersler başladı. Feride sevindi. O zaman bakalım sevinçliydi kelimemize. Kelimemizin kökü ne arkadaşlar? Sev. Peki, sevi, sevinç, sevin, sevinç, sevinçle Bakın kaç tane yapım eki aldı. Kelimemizin anlamı değişti mi? Değişti. Sevinmekten sevinçli oldu. Evet, anlam değişti. Birden fazla yapım eki aldı. Demek ki bu de bizim türemiş kelime. Neden? Yapım eki aldığı için. Tunahan sen de orada mısın? Türkçe dersini çok seviyor. Kim? Tunahan. Kelimemizin kökü ne arkadaşlar? Türk. Türk, Türkçe dediğimiz zaman artık kelimenin anlamı değişiyor. Demek ki bu C eki de yapım eki ve kelimenin anlamını değiştirdiği için bu kelimeyi de biz türemiş kelime diyoruz. Selen sen de orada mısın? Selen büyüklerine saygı duyuyor. Duyar cümlesinde. Kelimemizin kökü ne arkadaşlar? Say. Saymaktan saygı olduğu için yeni bir anlam kazanmış. G burada yapım ekidir. Kelimenin anlamını değiştirdiği için bu kelimeye de biz aynı zaman türemiş kelime diyoruz. İzem sütçüden süt aldı. İzem sütü çok seviyor. Boyu uzasın istiyor çünkü. İzem sütçüden süt aldı. Peki kelimemizin kökü ne arkadaşlar? Süt. Peki cü eki yapım eki den çekim eki. Peki süt bir sıvı içecek öyle değil mi? Peki sütçü dediğimiz zaman sütü satan kişiye diyoruz bir sütçü öyle değil mi? Peki anlam değişmiş mi? Cüye ile değişmiş. O yüzden cüye biz ne diyoruz? Yapım eki diyoruz arkadaşlar. Hüseyin biliyorum doğada olmayı çok seviyor. Ormanlık alanlarda dolaşıyor. Orman kelimesini lık eki getirilerek yeni bir anlam kazandırmış. Lık eki burada nedir? Yapım ekidir. İlayda da gezmeyi çok seviyor. İlayda geziye gitmiş. Bakalım geziye kelimemizin kökü ne arkadaşlar? Gez. Peki gezmekten gezi olmuş mu? Olmuş. Demek ki bu iyi ek. yapım eki mi? Evet. Şerife gözlük alacakmış. Çok kitap okuyor Şerife. İnşallah lazım olmaz ama. Peki kelimemizin kökü ne? Göz. E, göz görmemize yar e, göz bir organımız öyle değil mi bizim? Görme organımız. Peki gözlük dediğimiz zaman gözümüze taktığımız bir araç mı? Evet. Yeni bir anlam kazanmış mı arkadaşlar? Kazanmış. Ha, ne sayesinde kazanmış? Lük eki sayesinde. Demek ki lük de burada kelimenin anlamını değiştirdiği için yapım eki alır. Evet. Kerim. Kerim sayısal dersle ilgilidir. Cümlesinde sayısal kelimesinin altını çiziyoruz arkadaşlar. Bunun kökü ne? Say. Saymaktan sayı, sayıdan sayısal. Demek ki birden fazla yapım eki almış. Keliminin anlamı değişmiş. O yüzden bu sayısal kelimesi yapım eki alarak türeyen bir kelime. Ferit kimse yaşlara yardım eder. Kimse kelimemizin kökü siz dediğimiz zaman kimsesiz yeni bir anlam kazanmış. Dolayısıyla siz yapım eki. Yaşlılara yardım eder. Yaştan yaşlı. Peki yaştan yaşlı olunca yeni bir anlam oldu mu arkadaşlar? Oldu. O zaman lı eki bizim yapım ekimiz mi? Evet. Peki şuradaki lar ekini çoğul eki. O zaman e, yapım eki, l eki, yapım eki yeni bir anlam kazandırmış. Burada arkadaşlar bu kelimemiz bizim hem yapım eki hem çekim eki almış. E, bu şekilde de yeni bir anlam kazandığı için biz bu kelimeyi aynı zamanda türemiş kelime diyoruz. Defne, bilgili insanlara hayrandır. Peki kelimemizin kökü ne? Bil. Bilmekten bilgi olmuş mu? Yeni bir anlam kazanmış mı? Evet. Bilgiden de bilgili olmuş mu? Evet. Demek ki bu ke bu kelimede de Birden fazla yapım ekimiz var arkadaşlar. Kelime de türemiş bir kelime oluyor. O yüzden şöyle diyeceğiz biz de dolayısıyla. Yapım eki alarak anlamı değişen kelimelere türemiş kelime diyoruz. O o halde yapım eki yeni kelime yapar. Yeni kelime türetir. Bunu lütfen unutmayalım. Çekim eklerine geldiğimizde çekim ekleri eklendiği kelimelerin anlamını asla değiştirmezler ve onlara yeni bir anlam yüklemezler. Bakalım anne, annem, Anlam değişti mi arkadaşlar? Değişmedi. Anne kelimemizin kökü anne. Peki çekim eki, m, m, eki, çekim eki, Anlam değişmiş mi? Değişmemiş. Peki masa y. Masa kelimesi kelimemizin kökü. Şuradaki y harfi kaynaştırma harfi. Hani yaşasın diye kodlamıştık ünsüzlerine. Peki ı yine çekim eki. Masanın anlamı değişmiş mi arkadaşlar? Değişmemiş. O yüzden bu ekler bizim çekim eklerimiz. Geldik buraya arkadaşlar. Gel iyor. Kelimemizin kökü gel. Geliyor. Şimdiki zaman eki. Kelimenin anlamı değişmiş mi? Değişmemiş. Kaleme. Kelimemizin kökü ne arkadaşlar? Kalem. Kalemme dediğimiz zaman buradaki e eki çekim eki kelimenin anlamını değiştirmemiş. Çocuklar kelimesine baktığımızda kelimemizin kökü çocuk. Peki lar çoğul eki yine birden fazla çocuk anlamı katmış ama kelimenin anlamını değiştirmemiş. Peki şurada bir kelimemiz kaldı. Bizim o kelimeye hemen bakalım. Okulun kelimesi. Okulum. Bunun kökü ne arkadaşlar? Oku. Bunun kökü ok değil arkadaşlar. Okul o okul arasında bir bağlantı var. Kelimenin kökü ne? Oku. Peki şuradaki L eki yapım eki arkadaşlar. Şuradaki M de çekim eki. Yani okudan okul olmuş. O yüzden bu kelimemizi türemiş bir kelime. Bir kelime aynı anda hem yapım eki hem de çekim eki alabilir. Örnek yapalım. Yeni aldığım fırçalıklar pahalı mı cümlesinde? Bakın arkadaşlar fırçalıklar kelimesinin altını çizdim. Kelimemizin kökü ne? Fırça. Bu diş fırçası olur. İşte duvarları boyadığımız fırça olur. Fırçalık dediğimiz zaman fırçaların konulduğu yer anlamında oldu mu? Oldu. O yüzden yapım eki burada lık eki. Peki lar eki nedir? Çoğul eki. Değil mi? Çoğul anlam katıyor. Yani fırçalıklar birçok fırçalıkları koyduğumuz birçok yer anlamına geliyor. Şunu diyeceğim arkadaşlar. Bir kelime aynı zamanda hem yapım ekini hem çekim ekini aynı anda alabilir. Buradaki örnekte gördüğümüz gibi. Buradaki diğer örneğimize bakalım. Gözlükçüye gitmek istemiyor. Kelimemizin kökü arkadaşlar? Göz. Peki görme organımız. Gözlük dediğimiz zaman gözümüze taktığımız bir araç. Anlam değişti. Gözlükçü dediğimiz zaman gözlükleri yapan ya da satan kişi diyoruz. muyuz? Evet. Ee, buradaki y kaynaştırma harfi. E de yine çekim eki. Demek ki birden fazla yapım eki de alabilir. Aynı anda hem yapım eki hem de çekim eki alabilirler. Uyarı. Eklendiği kelimenin anlamını değiştiriyorsa yapım eki. Eklendiği kelimenin anlamını değiştirmiyorsa çekim eki diyoruz. Örneklerimiz üzerinde biraz daha bakalım arkadaşlar. Tatilde çocuklar kitap okusun. Buradaki cümlemize baktığımız zaman e, yapı mekanmış hiçbir kelime göremiyorum. Bakalım tatil tatilde anlamı değişmemiş. Çocuk çocuklar anlamı değişmemiş. Sadece çoğul yapmış. Kitap zaten hiç ek almamış. Okusun hiç ek almamış. Yani anlamı değişmemiş. O yüzden birinci cümlemizdeki kelimelerin hepsi basit kelime arkadaşlar. Basit kelime neydi? Ya hiç ek ya da çekemek alacaktı. Peki ikinci cümlemize bakalım. Okçuluk kursuna gidiyorum cümlesinde. Kelimemizin kökü ne arkadaşlar? Ok. Oktan okçu olmuş mu? Yeni bir anlam. Peki okçudan okçuluk olmuş mu? Bir meslek artık değil mi? İlgi alanı. O yüzden burada iki tane yapım ekmeği var mı? Var. Peki kursuna gidiyor. Kurs, kursuna çekimek. Anlam değişmemiş. Gidiyorum. Anlam değişmemiş. O yüzden burada bir tane ne var arkadaşlar? Türemiş kelime var. Peki üçüncü cümleye. Şu anda... İşte bu virüs salgınından dolayı AVM'ler de kapandı biliyorsunuz. AVM'nin görevlileri içeriye kimseyi almıyorlar. AVM'nin görevlisi kimseyi içeriye almıyor cümlesinde. İşte büyük harfle yaptığımız kısaltmaları ne yapıyorduk? Son harfine göre okuyorduk. AVM'nin görevlisi kimseyi içeri almıyor. Buradaki görevlisi kelimesinin altını çiziyoruz. Bunun kökü ne arkadaşlar? Görev. Peki görevden görevli oldu mu? Evet yapım eki demek ki buradakili. Şuradaki S kaynaştırma harfi i de yine çekim eki. O yüzden biz bu görevli kelimesini de yine türemiş kelime diyor muyuz arkadaşlar? Evet diyebiliriz. Neden? Yapım iki almış çünkü. Peki dördüncü cümlemizde herkesin bir kitaplığı olmalı. Herkesin bir kitaplığı olmalı. Kitap kitaplık. Kitap okumaya yarayan bir araç değil mi arkadaşlar? Bizim bilgide bilgi dağarcığımızı, hayal dünyamızı genişletir ki bu e, salgın sırasında da bol bol kitaplarımızı okuyalım kendimizi geliştirelim kendimize ait bir kitaplık yapalım bu çok güzel olur kelimemizin kökü ne arkadaşlar kitap değil mi peki kitaplık dediğim zaman yeni bir anlam kazanmış mı kazanmış yani kitapların konulduğu yer anlamı katmış o yüzden buradaki lık yapım eki peki neden hocam şurada yumuşak g var derseniz burada artık arkadaşlar ünsüz yumuşaması olduğu için k harfi yumuşak g'ye dönüşmüş peki <laughs> yapılarına göre